Evet arkadaşlar, bir gün şey yapacağız. Bakım günü yapacağız. Şimdi geleceğim ama ilk önce şu şeyleri çıkartsam. Çıkarttım. Şimdi koyacağım. Evet, şimdi girdik. Girdik. Ondan sonra aşağıya gidip bakımlarımızı yapacağız. Tamam, şimdi buradan bubble tea mi alsam, limonade mi alsam, yoksa ice latte alayım ben. Zaten bitiyor, yarın yenisi gelecek. Bitirerek. Şimdi ha. Şimdi yüz bakımı yap. Su pembeler yüz bakımı. Sarılar ne bu? Saç bakımı için. Yeşiller de el bakımı için. Su maviler de ayak bakımı. Şimdi ilk önce tamam, buldum, alırım. Okey, şimdi gene bunu da çıkartayım. Şimdi ilk önce şunu bir arayayım. Aldık. Ha, su şeyleri de arayayım. Tamam, okey. Okey. Şimdi sonra her yer karışık olduğunu biliyorum. Toplamaya çalışıyorum ama olmuyor bu şekilde. Heh, tamam oldu. Şimdi neyse. Hepsini yüzüme uygulayacağım.
Ay, bu sesten çok kötü geliyor. Hı hı hı. Ya. Hı hı hı. Şimdi şunları. Tamam. Şimdi yukarı koyduk. Şunu alıp gösterme de <laughs> gösterdik. <laughs> Neyse, siz orayı duymadınız. Tamam, okey. Şimdi birazcık gösterimizi dinlerim. Evet, şimdi şunları çıkartacağız. Saç bakımımızı yapacağız. Artık yüzden bir şey kalmadığı için koydum gözlüğümü. Ay. Bunlar sonradan gidiyor. El bakımı yapacağız sonra. Kahvede içeyim. Tamam, içtim. Ya aman. El bakımı. Tamam, okey, yaptım. Aman. Ya. Ha, tamam, okey. Şimdi ayak bakımına geldik. Ne? Evet. Hepsini koyduk. Şimdi şunu da yani yukarı götürelim. Yukarı gideceğiz. Giyinip yemek yiyeceğiz. Ya da ben tek bunu içerim. Ve yatıp sesi kapatsam. Evet, şimdi şunları. Aa, pijama şeyi burada kalmış. <laughs> Pijamayı şuraya koyalım. Şimdi ben Tamam, okey. Giyindim. Aşağıda unuttum. Ben çok at olabilir ama o yüzden ittim. Şimdi zaten biz giyene kadar gece olmuş, görüyorsunuz. Zaten cips alayım da yiyeyim. Ben bu. Aa, <laughs> dışarıda kaldım. Evet. Tamam. Ama aşağıda bir şey unuttuk. Aşağıda unuttum zaten. Tamam, okey. Heh, tamam, okey. <laughs> Kaç kere tamam <laughs> okey dedim ya. Neyse. Sunu ya sunu almayı unuttuk. Nerede? Tamam, okey. <laughs> Neyse. Tamam, okey. <laughs> Yok, kaç kere söyleyeceğim. Tamam, okey. Aklımda kalmış. Ya it. Tutup. Evet. Ha? Oh, çok güzeldi. Ha? Ne yapsam acaba ben? Uyumak yerine başka bir şeyden süslen bir şey yapsam. Ne yapayım? <gasps> Vanilyayı uyandırmak ama suyla. Ve su doldurup geliyorum. Musluk suyu olsun. Aman Oreo'yu şimdi uyandırdım. Oreo. Döktüm. Aa! Ha, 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 ha. Hı. Temizlersin artık su lekesini. Of. Ben de suda oyun oynayayım. Hav hav. Ya nereye gittin? Nereye gittin? Evet, kilitledim. Bye bye, bye bye arkadaşlar. Şunu videodan sonra bir döveceğim, göreceksiniz. Bye.